Anne.
Yok be, sen seçmeyi bilmiyorsun ya.
Anne.
Yok yok ezik. Hiçbir şey anlamıyorsun sen ya.
Anne.
Ya yok be. Ne anlarsın sen soğan seçmekte?
Anne.
Ya aklımı karıştırma benim ha. Yok bunlar ne biçim be? Görmüyor musun? İçi şey benim beynim gibi aynı.
Anne.
Of yok ya, beceremiyorsun sen. Dur bırak bana, bırak ya şu işi. Allah Allah.
Ben gidiyorum patates almaya.
Kız patates burada ya, sen nereye gittin Allah'ım ya Rabbi.
Of anne geldim.
Görmüyor musun yanında patatesi görmüyorsun sen, şu iyi soğanı mı seçeceğim burada?
Tamam tamam. Heh.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Anne bak çok güzeller. Senin için özel seçtim.
Ay Allah aşkına bir bırak git. Sen patates de seçme ya.
Buradan veriyorum, buradan bak buradan, buradan, buradan veriyorum. Senin seçtiklerin, senin, senin. Bir saattir senin seçtiklerini verdim. Sen de seçmeyi bilmiyorsun demek ki. Buradan alıp alıp veriyorum sana.
Niye veriyor? Benim seçtiğimi niye veriyorsun bana?
Seni test etti. Kendi se- bak sen de be- bilmiyorsun demek ki.
Benim neyimi test ediyorsun? Kendini test et. Ha.
Kendi seçtiğini beğenmiyor.
Bırak elleme. Hep çürük çıkıyor senin verdiğin. Sen buradan alıp verdin bana. Nereden buradan alıp verdin?
Aa, başım belada bu kadınla.